Merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptığım Watsons alışverişini anlatacağım. Bayağı bir şey aldım. Şimdi anlatmaya hemen başlıyorum. Yalnız bunların fişini attığım için tam olarak fiyatlarını size söyleyemeyebilirim. Unuttuklarım var. Şimdi başlıyorum. Cosmo Shop'tan aldığım Extra Shine ojem. Bu sedefli beyaz renginde ama numarası yazmıyor, o yüzden numarasını size söyleyemeyeceğim. Ne kadar aldığımı da gerçekten unuttum. Böyle bir ojem. İkinci ojem Flormar'dan aldığım siyah renkteki ojem. 313 numaralı. Güzel bir oje. Siyah oje arıyordum. Bitmişti benimkisi. Hangisini denesem diye. Bunu denemeye karar verdim. Bunu aldım. Şöyle Golden Rose'un Nail Care isimli, yani tırnak bakımlı yapmaya yarayan bir ojesi. Bu tırnaktaki sarılıkları, ojeden sonra kalan sarılıkları gidermeye yarıyor. Şöyle içini açıp göstereyim. Şöyle çok tatlı. Tırnaklarınızdaki sarılıkları gideriyor. 06 numarası. Böyle. Hobby'nin ayak kremini aldım. Çatlaklara ve topuk sertliğine, ayak kuruluğuna etkili çözüm olanını. Bakalım deneyeceğim ve göreceğim. Ayak kremi arıyordum. Bunu denemeye karar verdim. Bunu aldım. Lip balm aldım. Watsons'ın. Bu 3.99. Naneli olan. Çok güzel. Nane mis gibi mentol kokuyor. Denedim. Çok güzel nemlendiriyor. Bence çok hoş. Tavsiye ediyorum. Pure Beauty'nin Soothing BB Krem. Bunu aldım 12.30 TL'ye. Deneyeceğim. Nasıl olduğunu göreceğim. Bu bir kapatıcı. Denedikten sonra size tekrar ayrı bir video yaparım. BB kremlerimle ilgili ayrı bir video yapacağım zaten arkadaşlar. O zaman bunu orada tanıtacağım. Nivea'nın Strawberry and Milk isimli sabununu aldım. Bunlar çok hoş kokuyor. Bence çok güzel. O yüzden aldım. 2 TL'ye aldım bunu. Yine Watsons'tan aldığım yara bantları. Bunlar susam şeklinde desenli. Bence çok güzeller. İçinde 25 tane var. Çok tatlı geldi gözüme, aldım. 3.99 olması lazım.
Yine Watsons'tan aldığım burun bantı. Burundaki siyah noktaları giderici bir bant. Herkes bundan çok memnun olduğunu söylüyor. Ben de denemek istedim. Burnumda çok siyah nokta var. Onlar için bunu denemek istedim. Bakalım deneyip göreceğiz. Bunu kaça aldım? 5.99'a aldım. Şöyle <laughs> çok tatlı paketleri olan ıslak mendiller aldım. Ben bunları çok seviyorum, kullanıyorum. Çok tatlılar. Her birinin fiyatı 99 TL, yani 1 TL. Bence çok güzeller, çok tatlılar. Ve bayıldığım bir ürün. I Love serisinden Raspberry and Blackberry isimli duş jeli. Harika böğürtlen kokuyor. Çok güzel böğürtlen kokusu var. Rengi çok hoş ve ben bunu denedim. Arkadaşlar çok hoş, çok güzel kokuyor. Ben bunu çok beğendim. Size de tavsiye ederim. Bunu ne kadar aldığımı tam olarak hatırlamıyorum. 6 TL olması lazım. Ve ben yeni saç şampuanı ve saç kremi almak istedim. Saçlarım çok kırıldığı için bana bunu tavsiye ettiler orada çalışan arkadaşlar. Ben de kullanmak için bunları aldım. Bu kolay kırılan uzun saçlar için olan bir seri. Deneyip onu da size bunlar hakkında sizi bilgilendireceğim deneyip. Son olarak aldığım Hobby'nin saç jeli, yani jölesi. Bunu kullanıyorum saçlarım kıvırcık olduğu için. Bence çok güzel. Normal olanı, yani 2 numarası. Çok hoş bence. Kokusu pek hoş değil ya. Ne yalan söylemek gerekirse kokusu pek hoş değil. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, benim alışverişim bu kadardı. Bazılarını detaylı olarak başka ayrı bir video olarak size anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.